Arkadaşlar merhabalar. Bugün 29 Ocak 2024 Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi birkaç sene önce çekmiştim ben bu Rothschild Street Caddesi'ni, Rothschild Caddesi'ni. Şimdi aklıma şu geldi. Bir saniye. Şimdi biliyorsunuz bir ara 2014-2015'te artık dile pelesenk olmuştu. Rothschild, Rockefeller, Rockefeller, Rothschild, Rothschild, Rockefeller, Rockefeller, Rothschild. Artık sokaktaki vatandaş bile Rothschilds'la yatıp Rockefeller'la kalkıyordu. Özellikle biliyorsunuz Ergun Diler çok bahsediyordu bundan. 15 Temmuz'dan sonra kesildi bunlar. Şimdi arkadaşlar şunu düşünüyorum. Ya gözümüze sokulan bir şey de bir Çapanoğlu aramak lazım ya. Yani bir Hinoğlu hinlik aramak lazım. Bugün geçen sıradan bir avukat bile, sıradan bir kişi bile Google'den arama kaydını, arama şeyini, geçmişini sildirebiliyor. Geçen bizim bir arkadaşa baktım. Avukatlık yapıyor mahalleden. Abi hiçbir şey bırakmamış kendisiyle ilgili. Kendisiyle ilgili hiçbir şey bırakmamış. Sildirmiş. Şimdi koskoca Rockefeller, Rothschild aleyhinde olan bir şey varsa gücü yetmez mi bunu sildirmeye hem de Google'dan? Ve bu kadar konuşulmasını, bu kadar ne bileyim kötü gibi gösterilmesini istese şey yapamaz mı? Geçen sordum değil mi? Neyi sordum? Yahudilerle ilgili sordum. Madem dedim Yahudiler bu kadar dünyayı idare ediyorlar, güçlüler dünyada, o zaman kendileriyle ilgili bu kötü algıyı şey yapabilirler, tersine çevirebilirler, daha iyi, daha şirin gösterebilirler dedim değil mi? Şimdi bu Rothschild'da ve Rockefeller'da artık yani bir şey var bu işte abi. Yani eğer şey için söylemiyorum, küçümsemek için söylemiyorum ama sokaktaki vatandaş bile artık bunu dinle pelesenk ettiyse orada bir duracaksın abi. Orada bir düşüneceksin. Bu benim gözüme niye sokuluyor? Neyi saklamaya çalışıyorlar? Peki arkadaşlar. 29 Ocak 2024 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Bu Rothschild Street'ini, caddesini görünce bunu tekrardan bahsedeyim dedim. Peki.